Evet arkadaşlar, bugün kaldırma kuvvetini anlatacağız. Bir diğer adıyla arkadaşlar bu kitaplarda Arşimet diye geçer. Çünkü kaldırma kuvvetiyle ilgili bütün deneyleri yapan adamın adı Arşimet'tir. Şimdi Arşimet sıvıların kaldırma kuvveti olduğunu söylüyor ve bunun üzerine deneyler yapmaya başlıyor arkadaşlar. Hatta günümüzde tonlarca ağırlığındaki gemiler kaldırma kuvveti olduğu için denizlerin üzerinde çok rahat ilerleyebiliyorlar. Şimdi kaldırma kuvvetinin nelere bağlı olduğunu gözlemleyebilmek için bir takım deneyler yapmışlar. Şimdi bir sıvının içerisine diyelim ki 3 tane cisim attık ve bu şekilde dengede kalsın. Yüzsün, askıda kalsın ve batsın. İlk olarak arkadaşlar önceki konularda gördüğümüz gibi bir cismin öz kütlesi ne kadar küçükse cisim o kadar yukarıdadır. Önce bunların öz kütlelerini yazacak olursak en küçük öz kütle X'tedir. Sonra arkadaşlar Y askıda kaldığı için sıvının öz kütlesiyle Y'nin öz kütlesi birbirine eşittir. Sıvıyı da göstermiş olalım burada. Z cisminin battığını söylüyorsa da bana arkadaşlar en büyük öz kütle Z'dedir. Şimdi bu konuda kaldırma kuvvetinden bahsedecek olursak fizikte zaten arkadaşlar en önemli şey kuvvetleri şeklin üzerinde gösterebilmektedir. Şimdi ben bu cisimlerin aşağı doğru ağırlıklarını gösteriyorum. Bunun ağırlığı Gx, bunun ağırlığı Gy, bunun ağırlığı Gz olarak gösterelim. Şimdi adı üzerinde kaldırma kuvveti olduğu için buna yukarı doğru Fx etkeden kaldırma kuvveti, buna Fy, buna da Fz diyebilirim. Bu sistemler dengedeyse arkadaşlar mecburen bu cisme etki eden iki kuvvetin birbirine eşit olması lazım denge durumu varsa. Yani şu anda Fx eşittir Gx diyorum. Bu da dengedeyse aynı şekilde Fy eşittir Gy diyorum. Fakat bu cisim batmış. Yani batmışsa aşağı doğru olan kuvvetin daha büyük olması gerekiyor arkadaşlar. Yani bunu etkeden kaldırma kuvveti ağırlığından daha küçüktür. Zaten Arşimet bize şunu söylüyor. Yüzen ve askıda kalan cisimlere kendi ağırlıkları kadar kaldırma kuvveti etki eder diyor. Ki zaten bu denklemden de arkadaşlar bunu sağlıyor. Ama batan cisimlere ağırlığından daha küçük bir kaldırma kuvveti etki eder diyor. Şekil olarak da zaten bunu gözlemliyoruz. Şimdi bununla ilgili arkadaşlar en önemli soru tarzı ve mutlaka kitaplarda da bulunan şu sorudur arkadaşlar. Eşit ağırlıklı X, Y, Z cisimlerine etki eden kaldırma kuvvetlerini kıyaslayın diye bana sormuş olsun. İlk yapmam gereken şey kuvvetleri şeklin üzerinde göstermek. Eşit ağırlıklı diyorsa hepsinin ağırlığını aşağıya doğru şöyle aynı olarak gösteriyorum. G alalım. Şu an bunu etkeden kaldırma kuvvetine Fx diyorum. Bunu etkeden kaldırma kuvvetine Fy, bunu etkeden kaldırma kuvvetine de Fz diyorum arkadaşlar. Bu sistem dengedeyse Fx eşittir G yazmam gerekiyor. Bu sistem dengedeyse yine Fy eşittir G yazmam gerekiyor. Bu sistem batmış arkadaşlar. Batmışsa demek ki aşağı doğru olan kuvvetin daha büyük olması gerekiyor. Yani ağırlık Z'ye etkeden kaldırma kuvvetinden daha büyüktür. Şimdi bu ikisi G'ye eşitse Fx ile Fy birbirine eşittir. Yani iki cisim etkeden kaldırma kuvveti eşittir. Z'ye etkeden kaldırma kuvveti ağırlığından daha küçük olduğu için arkadaşlar şu şekilde gösterebiliriz.
Şimdi bana diyelim ki bir sıvının içerisinde bir cisim atsın, bıraksın ve bu şekilde bu cisim yüzüyor olsun. Eğer ki bu cismin bana öz kütlesini soracak olursa bir kere 4D'den daha küçüktür diyoruz ama işlem kaçtır diye soruyorsa sonucu hemen şöyle yapmam gerekiyor. Gene aşağı doğru ağırlığı G, yukarı doğru FK diyorum kaldırma kuvvetine. Şimdi yüzdüğü için kaldırma kuvveti eşittir cismin ağırlığı diyorum arkadaşlar. Kaldırma kuvvetinin formülü şudur. Bir cismi etkeden kaldırma kuvvetini V batan yani batan hacim çarpı D sıvı yani sıvının yoğunluğu çarpı ortamın bulunduğu yerin çekim ivmesidir. Eşittir. Bir cismin ağırlığı gördüğüm yere de V cisim, D cisim, G yazıyorum arkadaşlar. Bunlar daima birbirlerini götürüyorlar ama formülde olduğu için tabii ki de yazıyoruz. Şimdi bu aslında yeni bir formül değil. Bu aslında bildiğiniz bir formül sizin. Bir cismin ağırlığını ben nasıl bulacağım diyorsam ağırlığını bir cismin kütlesiyle yer çekimini bularak, çarparak buluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir cismin kütlesini nasıl bulacağım ben dersem, hatırlıyorsanız D eşittir madde ve özellikleri konusunda M bölü V olarak görmüştük. M gördüğüm yere içler dışlar çarpımından D çarpı V yazabilirim. Yani burada M gördüğüm yere D çarpı V yazarsam çarpı şu G'yi de şuraya yazıyorum. Yani bakın bir cismin ağırlığı gördüğüm yere DVG yazabilirim. Yani ağırlığı gördüğüm yere DVG yazabilirim. Yani işin özeti bu sizin aslında bildiğiniz bir formül. Yeni bir formül değil. Fakat şu kısım kaldırma kuvveti kısmıdır. Şu kısımda arkadaşlar ağırlık kısmıdır. Yani bana eğer cismin öz kütlesi sorulacak olursa o zaman bunu bu denklemden kurmak zorundayım. Hemen yapıyorum, uyguluyorum bu soruya. V batan diyor. Batan hacim cismin baktıysam burada V kadar. Çarpı D sıvı yani sıvının yoğunluğu 4D kadardır. Çarpı G eşittir V cisim. Cismin toplam hacmi arkadaşlar 2V kadar çarpı D cisim çarpı G diyorum. G ve V'ler arkadaşlar birbirlerini götürüyorlar. Burası 4D, burası 2D cisim. D cisim buradan arkadaşlar 2D kalmış oldu. Zaten bir cismin hacminin yarısı batacak şekilde şekildeki gibi dengede kalıyorsa öz kütlesi daima arkadaşlar sıvının öz kütlesinin yarısı kadardır. Yani sıvının öz kütlesini bana 6 verseydi bunun öz kütlesinin direkt yarısı yani 3 alabilirdim. Şimdi bununla ilgili diğer bir çıkan soru tarzı arkadaşlar budur. Dikkat ettiyseniz ağırlıkla alakalı bu. Hacimle alakalı kısım verildiği zaman da bu çok fazla çıkar arkadaşlar. Mutlaka gözlemlersiniz bu iki soru tarzında. Şöyle yıldız koyalım bunlara. Şimdi şekil olarak aynı şekil ama birbiriyle hiç alakası olmayan soru tarzlarıdır. Şimdi bilmem gereken olay şu. Bana ağırlık verdiği zaman vektörel olarak ağırlıklarını gösterip eşitliği kurabilirim. Ama hacim verdiği zaman nasıl yapıyorum dersem o zaman şöyle yapacağım.
Bir cisme etkeden kaldırma kuvvetinin formülü şurada yazmıştım arkadaşlar. V batan, D sıvı ve G ile bulunuyor. Şimdi hepsi aynı ortamda olduğu için çekim ivmeleri aynı. Hepsi aynı sıvının içerisinde olduğu için sıvı da aynı. V batan diyorum. Bakın dikkat ettiyseniz hepsinin batan hacmi burada V kadar. Hepsinin batan hacmi V ise hepsinin etkeden kaldırma kuvveti Fx, Fy, Fz birbirine eşittir. Ama dikkat ediyorsanız burada daha farklı bir sonuç bulmuştuk. İşin özetiyle arkadaşlar, ağırlık verdiği zaman vektörel olarak eşitleyerek gösteriyorsunuz. Ama hacim verildiği zaman hemen şu formülü aklınıza getiriyorsunuz. Buraya geçiyoruz. Şimdi mesela diğer soru tarzımız da şu. Cisimlere etkeden kaldırma kuvvetlerini kıyasla diyor. 3 tane cisim şekildeki gibi dengede ise önce sondan başlıyorum arkadaşlar. Ben öz kütlelerini kıyaslayacağım bunların. Bir cisim ne kadar yukarıda kalmak istiyorsa öz kütlesi o kadar küçüktür demiştik. Burada şekil olarak baktığımızda en yukarıda kalmak isteyen arkadaşlar Z olduğu için Z cisminin öz kütlesi en küçük, sonra Y, sonra X diyebilirsiniz. Şimdi cisimlere etkeden kaldırma kuvvetlerini kıyasla diyor. Şimdi ben diyorum ki bu üçün etkeden kaldırma kuvveti eşittir diyorum. Bazı öğrenci arkadaşlarımız hocam nasıl eşit olsun, bu cisimlerin hani şekilleri aynı değil diyorlar. Ama fizikte asla şekile bakarak arkadaşlar soru çözmüyoruz. Yani direkt formülü uygulamam gerekiyor benim. F kaldırma kuvveti eşittir V batan D sıvı G ile bulunuyordu. Bunların hepsinin arkadaşlar şöyle hacimleri eşit olsun. Eşit bölmelendirilmiş olsun. Zaten böyle soruda verir size. Şimdi G aynı ortamda olduğu için aynı. Aynı sıvının içerisinde olduğu için D sıvı da aynı. V batanlarına bakacağım. Arkadaşlar üçünün de batan hacmi V kadar olduğu için demek ki üçüne etki eden kaldırma kuvveti birbirine arkadaşlar eşittir. Yani bir önceki sorumuzla aynı olmuş oldu. Şimdi cisimlerin ağırlıklarını kıyasla diyor. Tersten sormuş bize soruyu. Bilmem gereken işlem şu arkadaşlar. Hepsi yüzüyor. Hepsi yüzüyorsa hepsine ağırlıkları kadar kaldırma kuvveti etki eder diyoruz. Hepsinin ağırlığı da aynı. Hatta çok fazla karıştırmayalım. Direkt şöyle yapalım. Fx, Fy, Fz eşit olduğu için ben hepsini etki eden kaldırma kuvvetine şöyle F yazıyorum arkadaşlar. Bunların ağırlıklarını da Gx, Gy, Gz olarak gösterecek olursam bu sistem dengede ise Gx F'e eşit olacak. Yani Gx eşittir F diyeceğim. Aynı şekilde burada da öyle. Gy de F diyeceğim. Burada da Gz de F diyeceğim. Hepsi bunların F'e eşitse demek ki arkadaşlar hepsinin ağırlığı da birbirine eşittir diyebiliriz. Bakın tek soruda bütün bilgileri vermiş olduk. Hemen bir diğer sorumuza geçiyorum. İlla bir tane sıvı verecek diye bir şey yok arkadaşlar. Yani birden fazla sıvı da verebilir.
Şimdi şekildeki gibi D ve 4D öz kütleli iki tane sıvı var. Bunlar birbirlerine karışmıyorlar. Ve cismin hacminin 3'te 1'i bir sıvıda, 3'te 2'si diğer sıvıda kalacak şekilde bu cisim yüzüyorsa. Şimdi öz kütlesi hangileri olabilir diye soruyorsa arkadaşlar bize, iki sıvının arasında olduğu için bir kere D ile 4D arasındadır bunun öz kütlesi. Ama kaçtır diye soruyorsa işlem yapacağım. Yapmam gereken işlem şuydu bana öz kütle sorulduğu zaman. Bu cismin ağırlığı G, yukarı doğru etkilenen kaldırma kuvveti FK. Bakın hemen şunu bir yapın arkadaşlar. FK eşittir G değil. Şimdi kaldırma kuvvetinin formülü V batan D sıvı G idi. Ama iki tane sıvı var. O zaman ayrı ayrı yapacağım. Önce sadece arkadaşlar üstteki sıvıda batan hacime bakacağım. Üstteki sıvıda V kadar hacim batıyor. Yani V batan D sıvı G. Yani VDG'yi bir aldım. Artı diğer sıvının uyguladığı kaldırma kuvveti diyorum. Bu sıvıda batan hacim 2V kadar. Sıvının yoğunluğu 4D kadar çarpı G diyorum. Eşittir cismin ağırlığı gördüğüm yere de V cisim yani 3V çarpı D cisim çarpı G diyorum. G ve V'ler arkadaşlar birbirlerini şu şekilde götürüyorlar. 8D buradan, 1D buradan 9D yapıyor. Eşittir 3D cisimden. D cisim eşittir 3D çıkıyor. Buraya geçelim. Şimdi G ağırlıklı K cismi şekil 1'deki gibi dengedeyken üzerine L cismi konulunca şekil 2'deki gibi dengeye geliyorsa L kaç G ağırlığındadır diye soruyor. Bunları yapmanın kısa yolu var. Önce kısa yolunu gösteriyorum arkadaşlar. Sonra nasıl yapmamız gerektiğini göstereceğim. Hacminin bir bölmesi battığında bunun ağırlığı G kadardı. Koyduğum cisim kaç bölmesini daha batırıyor? Bakın kaç bölmesini daha batırıyor diyorum. Kaç bölme batırıyor demiyorum arkadaşlar. Yani 3 bölmesi batıyor ama koyduğum cisim 2 bölmesini daha batırdığı için bir bölmesi battığında ağırlığı G ise 2 bölmesini batırıyorsa koyduğum cisim 2G ağırlığındadır diyeceğim. Yani koyduğum cisme 2G diyeceğim. Ama formül olarak şöyle çözüyorum bunu. Hemen bildiğim denklemi uyguluyorum. Kaldırma kuvveti eşittir ağırlıktır diyorum. Kaldırma kuvvetinin formülü sıvı aynı sıvı olduğu için şöyle alabilirsiniz. V batan D sıvı G. Hemen şöyle yazayım. Yani VD G kadar eşittir. Cismin ağırlığı kısmını açmıyorum. Çünkü G cinsinden değeri soruluyor arkadaşlar bana. Eşittir G yazıyorum. İkinci sistemde bunu kuracağım. Şimdi burada aşağı doğru arkadaşlar hem K'nın ağırlığı var hem de L'nin ağırlığı var. Yani GK artı GL eşittir. Yukarı doğru kaldırma kuvveti diyeceğim. Kaldırma kuvvetinin formülü V batan, yani burada dikkat ettiyseniz 3V kadar batıyor. D sıvı çarpı G diyorum. VDG G ise 3VDG getirip burada yazarsam arkadaşlar yerine 3G'dir. K'nın ağırlığını zaten bize G kadar vermişti. Yani G artı GL eşittir 3G'den GL eşittir 2G çıkmış oluyor arkadaşlar. Hatta son bir tane daha soru çözeyim bununla alakalı ve grafik sorusu olsun. Şimdi Diyelim ki bir kabım var benim elimde ve şöyle musluklar yardımıyla bu kabı dolduracağım. Ama ilk başta boş. Bir cismi koyuyorum. Şöyle bir cisim var arkadaşlar burada. Şimdi musluklar aynı anda açılıyor. Bu cisme etki eden kaldırma kuvvetinin zamana bağlı grafiği nasıl olur diye soruyorsa önce yapmam gereken işlem şu. Kaldırma kuvvetinin formülünü hatırlıyorum hemen. V batan D sıvı G kadar. Yani sıvılar aynı zaten. Ortam değişmiyor. Yani burada batan hacimle alakalı bir şey. Batan hacim gittikçe arkadaşlar buradan şöyle her iki tarafta da artmaya başlayacak. Batan hacim arttıkça cisme etkiden kaldırma kuvveti de düzgün bir şekilde artacaktır. Fakat belli bir süre sonra batan hacim değişmeyeceği için arkadaşlar, dikkat ettiyseniz şöyle değişmeyeceği için kaldırma kuvveti sabittir. Şimdi burada şu soru aklınıza gelebilir. Hocam ya bu cisim yüzüyorsa, yani yüzmeye başlarsa bu sıvının içerisinde gene değişmez arkadaşlar. Yani şöyle diyelim ki bu cisim batıyor, yani hiç yüzmediğini düşünelim. V batan belli bir yere kadar arttı. Fakat belli bir yerden sonra değişmedi. O yüzden sabit kalıyor. Yüzdüğü durumu düşüneyim. Yüzdüğü durumda da şöyle yapayım. Önce boştu. Dolmaya başladı bu kap her iki taraftan da arkadaşlar. Şimdi doldukça şöyle bir süre sonra yüzmeye başladığını varsayalım. Yüzmeye başladığı zaman da sonuçta ağırlıkla kaldırma kuvveti birbirine eşitti. Hiçbir zaman değişmez ki, yani ne kadar bu sıvının yüksekliği artarsa artsın gene kaldırma kuvveti hep ağırlığına eşit olacak. Yani yine sabit kalacak iki durumda da. Yani burada da kaldırma kuvvetinin zamana bağlı değişim grafiğini bu şekilde alabiliriz arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.